Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Ya oğlum bak bir daha sen tıraşa gitme. Selam YouTube, ben Mixcoll. Bugün yanım bugün sizlere sizlerle birlikte Brookhaven'da troll yapacağız. Yanımda Eray ve Mert var. Hoş geldiniz beyler. Hoş bulduk. Beyler şimdi e, ilk trollümüzü nerede yapıyoruz? Canlar benim. Gel öp öp. No yirmi iki tamam ışınlanalım. on bir. Gelin beyler. Ve gizlice bir sızalım diyorum ben. Gizlice. Bu üçü gizlice sızalım diyorum. Gelin. Gelin arkadan sızacağız bu eve. Beyler. Bu arada troll malzememizi, malzememizi de alalım. Ana, kapı açık mıymış? Tamam beyler gizleniyoruz. Gizlen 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 gizlen. Ben hemen boyumu küçültüyorum. Tamam beyler gizleniyoruz. Gizlen gizlen gizlen. <laughs> Gizlen. Beyler ben buraya gizlendim. Beni bulamazlar. Cici bebe. Ya. Allah Allah.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Oğlum geldiler geldiler. Gizlen ciddi gizlen. Ciddi gizlen. Kaç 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 kaç. Tam gizlen. Tam. Sus Eray, Eray umarım bir şey olmamıştır. Şimdi canlarım. Şöyle bombamızı alıyoruz. Bu evin şimdi kasası nerede? Bu arada bu tarz bölüm, bu tarz bunu seri haline getirmek istiyorum. Yani alttan like, abone falan. Ne oldu? Ne oldu? Geliyor mu? Geliyor mu? <laughs> Geliyor mu? Yok mu? Beyler bakayım. Ama bakın şimdi bunu böyle koyarım. Böyle bir şey yaparsam. Beyler gelebilirler her an. Dikkat edin. Gizlen. Gizlen gizlen gizlen. Kanka buraya nasıl yatırıyorduk? Beyler beni bulamazlar. Bir dakika şöyle yapayım. Kanka benim e... <laughs> Veya ben bakıp geliyorum.
Ne diyor? Bu arada sever ölsem ben ölürüm, sıkıntı olmazsa. Ya Kujisko. Ben kanka yukarı gel, yukarı. Kanka bu arada gelebilir hala bak. Şöyle yapayım ben. Kanka <laughs> kanka kaldım. Aha. Kanka yatak koyup gel. Acil acil acil. İçeri gel. Ben bakıyorum altta. Saklan. <laughs> Ne yap? Lan nasıl şimdi? <laughs> Tipe bak ya. Beyler son çare. İnin. Yeşin kaç diyor. Beyler. Beyler beni bulamayacağı bir yere saklandım ben. Beni burada bulamaz. <laughs> Tiplere bak. Beyler ne yazdığını göremiyorum. Beyler bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, kanka parasını alın, parası, parayı alın beyler. Sonra gidiyor, sonra gidiyor. Parası nerede bunun ya? Heh, bu evin parası nerede? Ee, odada yok. Banyoda mı? Hangi odada? O odada mı? Altta hiç şeyler olmuyor. Kanka evin sahibi kim? Ya da evin sahibi bizi görmüyor mu? Sen misin? Ciddi misin? Aynen. İki kızız sevgili arıyoruz. Kardeş. Ya neyse aga. Zaten neyi değiştirecektik? Ne sıkıntı? Ayıp. Beyler No on üçe gidiyoruz. No on üçe gidiyoruz. Hızlı olun, hızlı olun. No on üç. Aa, beyler buraya girmemiz lazım. Ee, Eray kanka küçül. Küçül aga. Küçülün beni. <laughs> Bunların korkulu rüyası olacağız, tamam mı? Bekleyin ben bir yatak alayım. Sonra arkaya hızlıca koşuyoruz, tamam. Gelin gelin gelin.
Beyler ben içeri girdim. İçerideyim şu anda. <laughs> Gel gel gel. Gel gel hızlı gel. Kim geldi? Kaka mı? <laughs> Git yap git yap, bakmıyorum. Gel. Ne oluyor orada ya? <laughs> Yakışıklı. Ya oğlum, Allah Allah ya. Ne oldu? Nerede? Haklı. E neyse gel aga gel aga gel aga gel aga. Burası neresi bir dakika. Oğlum gelmeni bekledim. Kanka bu evlerin bankası mı silindi? Ne? <laughs> Kanka son çareyi söyleyeyim mi? Şey al. Neydi onun adı? Eline e, bunun, bunun neydi? Eşya koyma var ya, onu al aga, çadır koy buraya. Heh. Şöyle. Nazar değmesin aga inşallah. Eray kanka sen şey desene. E, neydi? E, eviniz bayağı güzelmiş. E, ne iş yapıyorsunuz falan de. <laughs> Kanka birazcık e, dağıldı ev birazcık. İçeride adamlarım var. Lel lel. Bizim diş bitti biliyor musun şimdi ya? Tadilat bitti. <laughs> Tadilat. Ya sildi ya. Geldim. <laughs> Efendim efendim efendim. Bir şey dedim mi? De bakayım.
Ne var oğlum tipimde? Bunlar mı diyor? Ne var tipimde? Bunlar tabii. Kaslara bak. Tabii tabii. <laughs> Uy tiplere bak. Ben o kadar kaslı değilim ama. Evet. Asıl buna bak oğlum. Bu gerçek hacker. Niye gülüyor beyler? Beyler bu bize gülüyor ya. Ben böyle bir koşullar altında burada durmak istemiyorum. Gelin gidelim. Gel buraya. Gel buraya. Hadi ben gidelim. Güzelliğim fazla. <laughs> Aldı. Atla. Atlayayım. Bas kardeşim. Buradan nereye gidiyoruz? Kanka tekrardan ev tutmuşlardı. Geri girelim mi ya? Geri gidek mi? Tam arkadan giriyorsam yine. Ere bu sefer direkt banlarlar ha. Kanka hepsi içeride. Güzellikler. <laughs> Tamam kanka merdiven, merdiven kanka üst kattan mı girsek? Ee, bence orada durma. <laughs> Bekle. Ben nasıl girebilirim? Şuraya zıplarım. Kanka şey neredesiniz? Ya oğlum ne yapıyorsun? Tamam gelin beyler. Tamam atla. Gir gir. Lan gelmiş. Bir dakika. Mert ee, şey koy. Atla oraya. Gir içeri istersen. Tamam gel. Hazırlan. E, çadırını hazırla. Altı iniyoruz koyuyoruz. Koy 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 koy. Beyler kendinizi göstermeyin. Tam agasilsin, bizim işimize yarar. Hızlı hızlı hızlı. Koy her yere, her yere koy. Her yere koy. Ban yememeye çalışın. Lan şansa bala bir yer buldum. Garip. Oğlum göremiyorum hiçbir yere. Şimdi hafızamda çizmeyi deniyorum. Şimdi burası o zaman evet.
Seviyorum merkez. Kim ban yedi? Aga. Mert dikkat et. Kanka bunların ba- bankası, bankanın yeri neresi bunun? Ee, burası. Burada mı? Aha buldum. Gençler e, bu ev başarısız oldu. E, şimdi sıradaki ev burayı seçtik. Değil mi Eder? Gidiyoruz mu? Sus duyarlar. Tamam aga. Sessizce giriyoruz ama. Biz hazırladık zaten düzeni. Kanka. Kanka ben giremem. Beni al. Hemen. Gizlice. Fazla gizli oldu aga bu. Kanka burada hiç kimse yok ki ya. Parasını alalım. Farklı bir eve geçelim. Parasını bulamazsak. Ee? Tamam parası yok. Farklı bir eve geçelim. Beyler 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 beyler. Hızlı gel. Bak bak bak. Bu evde birisi var. Ee, var mı yok mu? Perde kapalı. Kanka o nasıl geçti oradan lan? Perde kapalı. Gördünüz mü? Neyse sorgulamaya gerek yok. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Ya oğlum biz bunu nasıl <laughs> becerdik? Ya arkada ne oluyor? Sorgulamayacağım hiçbir şeyi. Ben niye duvar arkası? Beyler beni taşıyabileceğim. Neyse. Pembe eve. Kim öldü? Kanka buradaymış işte sahibi. Hızlı hızlı hızlı.
Kanka tam maga üst kat tamam. Alt katı kapatıyorum ben. Alt katı tamam kanka. Burası, buranın trolü de tamamlandı. Çıkıyoruz beyler evden. Çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Kanka ben çıktım. Bu kadar. Kim banladı seni? Evet dostlar, bugünün videosu böyleydi. Tıra... Ya oğlum bak bir daha sen tıraşa gitme.